E, mikrofonu yeni göreve baş göreve başlan değil, yıllardan beri göreve başlıyor ve biz arayıp tebrik ettik. Dedi Ali Hoca dedi, çok paralar lazım. Ankara Milli Gençlik Vakfı Genel Genel Müdür Yardımcısı Hasan Karaman'a ben mikrofonu veriyorum. Hasan Bey buyurun. Zamanımız beş buçuğa kadar var.
Selamünaleyküm cümleten hayırlı günler, hayırlı bayramlar. Hasan Karaman, Küçük Doğanlı'danım ben de. Karali oğulları derler bize. Ali Karaman'ın oğluyum. Ee, Ankara'da yaşıyorum yaklaşık on senedir. Büyükşehir Belediyesi'nde memuriyetimiz var.
Evet, dinliyoruz. Buyurun Hasan Bey.
Ee, aynı zamanda sivil toplum örgütlerinde de görev yapıyoruz. Milli Gençlik Vakfı eski adıyla, şimdi her ikisini de kullanıyoruz. Anadolu Gençlik Derneği'nde yaklaşık altı senedir Ankara İl Başkanlığı'nı yapıyorduk. Bir aydır yaklaşık e, mali işlerden sorumlu, Ali Hocam'ın bahsettiği mali işlerden, işlem, işlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı görevine getirildik. E, biz de birçoğunuz biliyorsunuzdur e, Milli Gençlik Vakfı'nın misyonunu. İyi insan yetiştirmenin sivil toplum ayağını yürütmeye çalışıyoruz. E, dualarınızı eksik etmeyiniz. Esselamu Aleyküm. Emeği geçen başta Ali, Ali Hocam olmak üzere diğer abilerime de teşekkür ediyorum programdan dolayı. Hayırlı günler.
Teşekkür ederim Hasan Bey. Hasan Karaman'a da teşekkür ediyoruz. Şimdi aramızda Beşköylü olmayan ancak Beşköy eniştesi ve en çok Beşköy'de kalan öğretim üyesi arkadaşımız var. Çetin Malkoç hocama veriyorum mikrofonu. Çok seviyorum onu. Buyurun Çetin Bey. Evet.
Allah razı olsun. Öğretim görevlisi değil de araştırmacı.
Öğretim.
Ee, kıymetli Hazirun, değerli büyüklerim, e, akademisyenlerimiz, teknokratlarımız, bürokratlarımız, emekli abilerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan değerli arkadaşlarımız, amirlerimiz, memurlarımız, sanayicilerimiz, iş adamlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İsmim Çetin Malkoç. Köprübaşı Gündoğan'dan, Güneşli'denim. Beşköy eniştesiyim. Tabii burada başka yok. Baktım. <laughs> Evet, en büyük referansım İsmail Karaman rahmetli. Ağır referansım Ahmet Karaman. Türk İş biliyorsunuz e, Hava Yolları'nın Genel Müdürü Teknik Türk İş'in.
Genel Müdürü.
Ben Kocaeli Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nde araştırmacıyım. Bir dönem Gebze'de Vekil İlçe Müdürlüğü yaptım. Daha sonra İstanbul Medeniyet Üniversitesi'nde Sağlık Kültür Spor Şube Müdürlüğü yaptım. En son Çayırova, Kocaeli Çayırova Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürü iken torba yasayla araştırmacı atandık. on dört aydır da yerimize birisini atadılar. Araştırmacı olarak İl Emniyetinde devam ediyorum. Tabii Beşköy eniştesi olmak kolay değil.
Hanımla, her hanım biliyorsunuz bizim hanımlar değişik, Beşköy'ün hanımları. Sabah çıkarken rutin fırçamızı yedik. Onun için ayaklarım hafif titriyor. Yanlış yapabilirim, kusura bakmayın. <laughs> Beşköy eniştesi olmak zor biraz.
Ali abi doğru mu?
Tabii yakınız.
Doğru mu?
Ben Köprübaşı Gündoğanlarım ama Aksu köyünde büyüdüm. kırk yıldır da Gebze'deyim. Şimdi siyaseten saygıdeğer abim konuştu. Büyük bir dikkatle dinledim. Özür dileyerek diğer abilerimden de kısaca konuşmak istiyorum.
Tabii tabii.
Bizim Çay Kralları örnek veriyorlar ama ben daha kötüsünü örnek vereceğim. Yani Çay Kralları kötü değil tabii. Örnek olarak iyi. Ama ben de elli yaşındayım. kırk yıldır Gebze'deyim. Gebze biliyorsunuz Türkiye'nin lokomotif ilçelerinden bir ilçe. kırk yıldır bir tane Trabzonlu belediye başkanı çıkaramadık. Bu her yerde, her yerde aynı saygıdeğer büyüğüm. Maalesef ehliyetli, liyakatlı, millete sadakatli kadrolar diyoruz. Ama bakıyoruz ki tam tersi oluyor. Tabii ki nasipsiz dayak yenmez. Abdurrahman Müdürüm çok güzel söyledi. Her şey nasip ama e oturayım nasipte bekleyeyim. Öyle de olmuyor. Güçlü olacağız ama bizleri sahiplenecek, bizlere sahip çıkacak büyüklerimiz olmadığı sürece istediğimiz kadar konuşalım. Ben Beşköy eniştesiyim on altı yıldır. Şimdi ben genel müdür olmam lazım. Neden olamıyorum? <laughs> Söylüyorum. Güç bu. Güç böyle bir şey. Yani güçlü olmak, legal, haklı davasına sahip çıkan adamınıza sahip çıkmak. İster vakıf kuralım saygıdeğer büyüklerim, ister dernek kuralım. Hiç fark etmiyor. Gebze'de İmam Hatip mezunuyum ben. İmam Hatip Mezunları ve Mensupları Derneği'nin kurucusuyum. Önder'in üyesiyiz. İmam Hatip Genel biliyorsunuz Önder. Hiç bakmıyorlar. Hiç bakmıyorlar. Yani İmam Hatipliymişsin. Hayır. Bu şuna benziyor. Tesettürü hallettik, tesettürlüyü halledemedik. Yani İmam Hatipli olmak ayrıcalık diyoruz. Doğru. Benim rahmetli bir hocam vardı. Derdi ki İmam Hatip'ten her şey çıkar, ara sıra imam çıkar. Herkes kızardı. Ya niye böyle diyor bu adam? Öyle. Şimdi biz millete önce insan sonra Müslüman. Saygıdeğer Müftü Yardımcım söyledi. Bizim konuşmamız ayıp olur. Biz yani neyiz onların yanında ama önce insan sonra Müslüman. Tabii ki kendimize çeki düzen vereceğiz ama bakın şurada toplandık. Allah razı olsun Ali Hocam'dan. Şu kadar küçük bir örnek vereyim. Benim bürokratlık hayatımda bana sahip çıkan Sayın Valim, Şu an Kocaeli Valimiz Hüseyin Aksoy. İkincisi Ali Suiçmez. Bu kadar söylüyorum. Bu arada başka insanlar yok mu? Var. Bir sürü listeye bakın. Başka listelerde var. Ama değerli büyüğümün dediği gibi arayacağım, bakacağım, oldu, baktım, gittim, ettim. Ya bunlar pek hoş bir şeyler değil. Ben Beşköy'ün eniştesi olmaktan gurur duyuyorum. Evet, Beşköy'ün öğrencisi çok zeki. Doğru. Saygıdeğer doçentim söyledi. Çok zeki. Bizim insanlarımız çok zeki. Hepimiz zekiyiz. Şu mikrofonu alıp burada konuşmak bile bir zeka ister, bir yetenek ister. Ha bizim İmam Hatip'liyiz, biraz hitabetimiz düzgün ama bizim ufak çocuğumuz bile lider. altı yaşında çocuğum var. Bana ders veriyor, anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Ama ben hep şunu söylüyorum, değerli büyüklerime de söylüyorum, buradakilere. Bize sahip çıkın. Gençlerimize, akademisyenlerimize sahip çıkın. Yani biz sahipsiz dolaşıyoruz şu anda. Siyasetten uzağız. İşte isim geçiyor. Allah daha güzel yerlere getirsin. Mehmet Muş, vekilimiz daha güzel yerlere getirsin. İstiyoruz. Grup başsözcüsü değil. Yani partinin genel başkan yardımcısı olsun da ama bize sahip çıkmayan adamı biz ne yapalım? Bize sahip çıkacaklar. Biz başka bir şey istemiyoruz. Ne diyor? Ehliyet. Ben ilçe spor müdürüyüm. Benim yerime atadıkları adam bilgisayarcı. Nerede ehliyet? Arkadaşımın yerine atadıkları müezzin. Açık öğretimi bitirmiş. Müezzin. Müezzin tabii ki ben de İmam Hatipliyim, severim de. Ben de dedim ki il müdürüme. E ben dedim İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Ben de müftü yapın. E olur mu dedi senden. E dedim müezzinden spor müdürü olur da benden niye olmasın? Hangimiz daha yakışırız? Ölü yıkarım. Namaz kıldırırım, vaaz veririm, hutbe okurum. E ben müftü olayım dedim ya. O adam ilçe spor müdürü oluyorsa. Evet. Şimdi burada böyle bir şey var. Ehliyet diyor, yok. Yok. Hocam buradaydı Kırıkkale Spor. Evet, karşımda. Ben de beden eğitimi öğretmeni yaptım on yıl. Yanımda hocamla beden eğitimi öğretmeni. on yıldan sonra bürokratlığı seçtim. Keşke seçmeseydim. Keşke seçmeseydim. Yani o kadar büyük bir çöplüğün içerisindeyiz ki. Anlatamam yani. Benim ufak kardeşim öğretim üyesi, şu anda Gebze Teknik Üniversitesi'nde S K S Daire Başkanı. İstanbul Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde Personel Dairesi Başkanlığı yaptı. Tek bir şey söyledim ona. Dedim ki oğlum, sana gelen Trabzonlu kim olursa olsun legal, azıcık böyle inisiyatif kullanıp bir şey yapabiliyorsan yap.
İster Çaykaralı, ister Oflu, ister Tonyalı, Vakfıkebirli. Bir sürü insanı orada Allah razı olsun. Her şeyiyle elinden geleni yaptı. Ben böyle istiyorum ya. Biz büyüklerimizden bunu istiyoruz. Yoksa bu yemek yapılır. Allah razı olsun. Bu organizasyonlar zor. Biz de yapıyoruz. Gerçekten zor. Ama ben buradan sesleniyorum bu listedeki, şu listede isimlerimizi, numaralarımızı yazdık. Bu listedeki abilerimizin etkili, yetkili, böyle bir telefonla iş bitirecek Beşköylü abilerimizin bize sahip çıkmalarını istiyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Hakikaten enişteyi ben Beşköylü biliyorum. Çünkü sürekli ben Beşköy'de Merkez Camii'de görev yaptım. Sürekli de Beşköy'deydi inan. Ben daha ne zaman Cevat Karaman muhtarımla konuştuktan sonra dedi bizim enişte Ali abi <laughs> Cevat Karaman muhtarımla beraber görüştükten sonra dedi ki Köprübaşı'ndan ama yüzde seksen beşi Beşköy, yüzde on beşi.
Dışarıya izin verilmedi ki çıksın.
<laughs> Öyle mi? Evet. Şimdi ben mikrofonu ilk Gebze Beşköylüler Derneği kurucusu Ali Karaman abime veriyorum. Ama birinci özelliği armut yerini tespit etmek. Veriyorum ona.
Selamun Aleyküm. Değerli arkadaşlar, bu toplantıya katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle Ali Bey böyle bir toplantıyı tertiplediği için ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Ben Recep Doğan bir konuşmasında birkaç kişi danışmanlık yaptı. Eğer biraz konuşacağım, bana da danışmanlık yapsınlar. Sayın Recep Doğan da yine konuşmasında Ahmet Karaman'la ilgili bir iki kelime konuştu.
Evet.
Doğrudur, baba mesleği. Rahmetli Halil Karaman on bir kişi otelde, on kişi de ev, şey özür dilerim, on bir kişi otelde, on iki kişi evinde misafir. Sene bin dokuz yüz yetmiş. Buradan Gebze'ye gidecek olanlar, nereye gidiyorsun Gebze'ye? La param var mı? Oraya gidecek kadar param var. Orada Halil Karaman var. Ve hakikaten şu anda Gebze'de bin beş yüz haneyiz. Bu az olur, bin beş yüz hane.
Ali abi ne kadar Gebze? Değerli dostlar, Beşköy'de Beşköylü bin beş yüz hane Gebze'de.
bin beş yüz hane, bin yedi yüz olur ama bin dört yüz doksan dokuz olmaz.
Bak bin beş yüz hane Beşköylü var.
bin beş yüz hane olur, bin yedi yüz hane olur, bin dört yüz doksan dokuz olmaz. Ben Beşköylü Gebze'de kurucusuyum, derneğin kurucusuyum. Trabzonlar Derneği kurucusuyum. Köprübaşılar Derneği'nin de kurucusuyum. Bu meseleleri biraz şöyle şey ettiğimiz zaman bir şeyler biliyoruz ama biz belli bir yere kadar geldiğimiz zaman nasıl olsa başkan oldum, çekileyim kenara bak.
Nasıl olsa ben cebimi doldurdum, gerek yok. Biz böyle bir şeyimiz var. Yani arkadan gelecek olanlara nasihat yapmayız. Arkadan gelecek olanlara yardım yapmayız. Arkadan gelecek olanlara da yol göstermeyiz. Bu sıkıntılar var esası. Dernekçiliği bilmediğimizden dolayı belli bir aşamayı biz aşamadık. Dernekçiliği biraz biraz bilebilsek bu sıkıntıları zannedersem aşarız. Birlik ve beraberliği eğer birlikteliği sağlayabilsek zannediyorum yapamayacağımız iş yok. Siyasilerimiz bizim ayağımıza gelmek zorunluluğu var. Niye? Biz birlik ve beraberlik içerisinde bin beş yüz hane Gebze, beş bin hane Samsun, Bursa iki bin hane, beş bin hane İstanbul. Şimdi bu siyasilerimiz yani gelmeyecek de ne yapacak? Dolayısıyla biraz doluyum ama burada da e, bunları izah etmenin de bir anlamı yok. Belli bir gruplar istişare içerisinde toplanır. İyi niyetle, halisane bir niyetle bir şey yapacak olursak, bir şey yapmaya çalışırsak oturalım, konuşalım, teraziye koyalım, kantara koyalım, bir şekilde bir önder seçelim ve bunun e, şeye devam edelim. Bu, bu yolumuza devam edelim. Şimdi bir toplantıda dediler ki sen ne iş yaparsın bana. Dedim ben her şeyi yaparım. <laughs> Adamın bir tanesi dedi ki ya her şeyi yapan bir şey yapamaz. E hakikaten de her şeyi yaparım ama bir şey yapamadım. Birini başaramadım. Şimdi bir davete geldim bu Köprübaşı e, Sürmene kasap olmaya niyetlendim çocukluk. Sene herhalde.